Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Ayrılıyoruz. Söylenecek çok söz var aslında ama hiçbirisi iyi ya da kötü diyemem. Çünkü iyi ya da kötü tartışılır bir şey. Şöyle ki kötü ayrılıyorum. <laughs> Ayrılıyor ve şu ekonomik koşullarda alabileceğim, yani bunu sattıktan sonra alabileceğim bir şeyin olmaması kötü olarak niteleyebileceğim bir şey. Ancak bir süre bekleyip sonrasında yine gözü kara bir insan olduğum için yine yapacağımı yapacağım tabii ki de. Bunu bekleyip hep beraber göreceğiz diye umut ediyorum. Biz Bebiş'le yaklaşık 7 yıldır bir fiil gezdik. Bir anlamda da tanıtım videosu olsun bu. Gezdik. Nasıl gezdik? Öyle böyle gezmedik. Yani Türkiye'nin büyük bir kısmını gezdik. Yani iyi ya da kötü anılarımız oldu. Usta açısından baktığımızda usta problem çıkartabiliyor ve masraflar kat be kat artabiliyor. Hal böyle olunca bazı şeyler hani cidden senin buna binmeni zorlaştırıyor kardeşim. Onu öncelikle bil. Eğer büyük şehirlerden bir tanesindeysen daha fazla şanslı olduğunu sana söyleyebilirim. Yani benim edindiğim deneyimleri ben sizinle bu şekilde paylaşayım. Yani uzun yol yaptım. Yani aralıksız 8600 kilometre kadar yaklaşık 10 günde falan tamamladığım bir şeydi, rotaydı.
O kilometre boyunca bana bir defa sıkıntı çıkarmıştı hatırladığım kadarıyla. Bu da yaklaşık hangi turumdaydı? Bu doğu turumdaydı. Yani ben İzmit'ten kalktım, Trabzon'a gittim. Trabzon'dan bindim Erzurum, Diyarbakır, Mardin, oralara gittim. Mardin'den Urfa, Antep, Adana, oradan Antalya'ya bağlandım. Antalya'ya yaklaşık 30 kilometre kala bir elektrikte bir kesilme olmuştu. Hani en uzun yolumda bile hani şöyle söyleyeyim, ben bir de motora tam anlamıyla baktığımı da söyleyemem. Hani yağını suyunu hiç değiştirmeden <laughs> gitmiştim. Tabii turu bitirdikten sonra yine de yağını bakımını yaptık. Zamanla tabii ki hal böyle olunca, uzun yola çıkınca bazı şeylerde aksama olabiliyor tabii. O olan şeyleri de bir şekilde tolere ediyorsun. Etmesen bile zaman geçtikçe senin düşük fiyata yapabileceğin bazı parçaları, yani ayarlayabileceğin, bulabileceğin parçaları zaman geçtikçe bulamayabiliyorsun. Çünkü paranın değeri gitgide zamanla düşüyor. Bu da ekonominin getirisi. Buna da yapabileceğim bir şey yok. Serbest piyasa dediğimiz bir şey. Çünkü kalkıp adam senden sadece şu ayna için 1000 lira isteyebiliyor. Nedir eğer bundan bir tane ya da iki tane kaldıysa ki hal böyle olunca da parça üretiminde, yani parçanın gelmesinde problem yaşanabiliyor tabii. Söylediğim gibi ben 7 yıldır biniyorum bu makineye. Ne gibi zorluklar yaşadığımı da sizinle bir yandan paylaşayım. Şöyle söyleyeyim. Şanzıman sorunu ilk başta söylenen şeyler arasında. Tabii bu şanzıman yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar ki yaptırdıktan sonra ben tam olarak içeriğini bilmiyorum. Ben daha çok motorun iç aksamıyla değil, daha çok kullanıcı olarak motora, hani motor sürme hevesim olduğu için motorum var. Onu tamir etmek ya da iç aksamlarında şöyle güç üretiyor, böyle güç üretiyor ya falan diyebileceğim bir durum söz konusu değil. O konuda yeterli bilgiye sahip değilim. Ha benim makine şimdi uzun yolda tabii ki şöyle söyleyeyim size. Düz ve rüzgarsız bir alanda rahatlıkla 130'a da çıkabilirsin. 140'a da 150'ye de çıkabiliyorsun bu makineyle. Ama şöyle bir dezavantajı da olabiliyor o durumda. Hani o maksimum hızın, top hızını senin sürekli kullanmaman gerekiyor. Hani gerektiğinde o hıza ulaşıp sonra tekrardan normal 120'ye standart hızına bağlaman daha mantıklı yani. 120 ile giden bir makine fazla zorladığında pistonlar sana problem çıkartabilir kardeşim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sadece pistonlar değil tabii ki de gaza fazla yüklendiğin için o süre boyunca bir de senin zincirinde problem oluşabilir. Normal o renkte zincir kullanmayı tercih etmek lazım. Tabii ki onun için genel bakım ayarlarını da yapmanız lazım. Nasıl? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bulunan kısma, yani hemen şu kısma parça temas ettiğinde ses çıkartabiliyor. Yaklaşık tam olarak 3 adet öyle bir nokta var. Bir orası var. Bir şu hemen arka ayaklığın bulunduğu kısımda çarpma var. Bir de onun altında bir boru daha var. O boruya çarpınca ses çıkartıyor bu zincir. Problem yaşatacak bir durum o var. Seni daha çok rahatsız edecek tabii ki de. Koltuk şöyle söyleyeyim. Koltuklar sert, sert olmasına sert. Ben bunu kullandım. Hiç değiştirmedim. Öyle bir şeyim yoktu. Tabii ki zamanla aşınma gerçekleşebiliyor. Açık olduğunda burası su alabiliyor. Alacak oluyorsanız makine bu satan kişilerin söylemesine de sizin de bakmanız gerekebilir böyle durumlarda. Daha sonra niye böyle böyle kıçım ıslanıyor falan diyebilirsiniz tabii. O gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu kısımda ise anahtarlık sistemimiz var arkadaşlar. Burada normal Harley Davidson sisteminde yapmışlar. Normal çeviriyorsunuz ve kapatıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Normal rolanti duruşu ve açık kontak sistemi. Şöyle söyleyeyim. Bu sistem zamanla tabii ki bunu korumanız da lazım. Kapalı ortamda tutmanız da cabası. Artı gösterge panelimizde şeylik olabiliyor, bozulabiliyor. Tabii elektrikle ilgili kısımlarda bir problem yaşıyorsanız arkadaşlar, daha sonrasında bununla da bu sorunla da karşılaşabilirsiniz. Benim bu parçayı değiştirmem gerekti. İkisini de değiştirmiştim. Şu vidalarınızda belki yalama yapabilir. Bu da bakılması, kontrol edilmesi ve yaptırılması gereken bir şey. Aklınızda bulunsun. Başka burada Şeylerinizi değiştirirken ben normalde kendim değiştiriyordum bazı parçaları. Mesela burada şeyimiz var, fren balatalarımız var. Ön fren balatasını mesela çıkardığımızda arkadaşlar, çıkarırken biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü sıkışabiliyor ve yağlanmamış ise ve kontrol edilmemiş ise orada sıkışma olabiliyor. Seni zorlayabiliyor o balatayı çıkartman için seni oradan. Çıkartırken bu sefer yağ, yani hidroliğini sen çıkartmış oluyorsun. Fark ediyor musun, fark etmiyor musun bilmiyorum. Daha sonrasında buradan tekrardan içindeki havayı alıp buraya yağ ekleyip ondan sonra kontrolünü yapman gerekebilir. Eğer yağ çıktıysa bunu bir ustasına götürmekte fayda var diye düşünüyorum. Radyatörümüz burada arkadaşlar. Bununla ilgili şimdi şöyle söyleyeyim size. Bu fanın çalışması gerekiyor arkadaşlar. Belli bir dereceye ulaştığında ısı bunun çalışıyor olması lazım. Çalışmıyorsa problem yaratabiliyor. Bazen gösterge panelinde şey çıkabiliyor. Bazen de çıkmayabiliyor. Eğer bozuk mu değil mi bilmiyorum gösterge paneliniz. Burada hararet göstergesi çalışıyor. Eğer göstergeniz çalışıyorsa bağlı olaraktan buraya. O yüzden bu önemli. Fan önemli arkadaşlar. Fanınızın çalışıyor olması lazım. Çalışmadığında aşırı sıcaklarda tabii ki ya da uzun yol yaptığınızda bunu göz ardı etmeyin. Aklınızda bulunsun. Başka şurada yan kapaklarımız var arkadaşlar. Bunlar zamanla çok farklı yerlerde motor kullanıyorsanız, dağ bayır yapıyorsanız bunlarla benim gibi buralarda kırılmalar olabiliyor. Bunları değiştirmeniz de gerekebiliyor. En çok düşen parçanın bir tanesi bu. Bunun iyice buradan sabitlenmesi gerekiyor şu kısımdan. Çünkü tek parça tutuyor bunu. Diğerlerini iki parça, üç parça şeklinde sabitlenebiliyor. Bunlar dört parça şeklinde sabitleniyor. Alttan tutuşturmalı, üstten vidalı. Burada da akümüz var arkadaşlar. Akü kısmı burası. Egzozla zamanla şeyler oluşabiliyor tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim bu kısımdaki egzoz biraz daha temiz. Diğer kısımdakinde bu kadar yer olmasının sebebi arka artçıların bindiğinde ayaklarını koyacak yeri bulamamaları ya da o rahatlığı burada görmelerinden dolayı basılan ayak iziyle oluşan tahribat tamamen bu.
Onunla ilgili durum o. Sizin buradaki şu kapak zamanla, şimdi şöyle söyleyeyim, buradaki yuvayı ama yapabiliyor daha doğrusu. Fazla sıkmamak lazım. Hani belli bir noktaya getirdiğimizde bırakmak lazım. Çok fazla sıktığınızda orası yalama yapıyor doğal olaraktan. Ona biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Silindir ve pistonla ilgili sorun yaşayan çok fazla arkadaş var mı bilmiyorum. Ancak ben yaşadım. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. <laughs> Eğer motorunuzdan çıt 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 ses geliyorsa arkadaşlar, silindir ve pistonları problem olduğunu düşünüyorsanız ayrıyeten bir de kranka bakmanızı önemli tavsiye ediyorum. Değiştirmeniz gerekebilir. Ben bunda silindir, kapağı, piston, contalar, işte krank dahil hepsini değiştirdim. O yüzden pistonları yaptırırken eğer motorunuzda o çıt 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 ses geliyorsa o sese biraz kulak verin, dikkat edin. O krankın çıkardığı bir ses, o krankta milinde oynama yapıyor olabilir, yerinde boşluk olabilir. O boşluk zamanla eğer pistonları yaptırmışsanız tekrardan pistonları etkileyebiliyor arkadaşlar. Benim yaşadığım en büyük sorun buydu zaten. Satıyor olmamdaki nedenlerden bir tanesi de buydu. Silindirleri yaptım. Silindirleri yaptık. 2-3 defa yaptırdıktan sonra en son krank bozuluyor. Krank bozulunca silindir ve yaptırdığım pistonlar tekrardan bozuluyor arkadaşlar. Bu bir de yaşanılan bir sorun daha. Sizin buradaki süspansiyonunuzun bu keçelerinde kaçırma olabiliyor. Herhangi bir tahribat ya da ezilme veya zamanla aşınma da söz konusu olduğunda onlarınız gidiyor. Ya bunları kontrol edilmesi lazım. Bir herhangi bir kaçak var mı yok mu? Kaçırıyor mu kaçırmıyor mu şeklinde. Kaçırıyorsa senin bu parça değişmesi gerekebilir arkadaşlar.
Tamam, kaçtım kardeşim ben. Hadi sağ ol, görüşürüz.
Kendine çok iyi bak abicim, hadi görüşürüz. Anam sen ne zaman konuşsan gözüme bir damla yaş düşüyor.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I